Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi ve koşu başladı. Gayet toplu bir çıkış oldu. İlk metreler geçildiğinde 9 numaralı Racing Bull liderliği aldı. İkinciliğe 5 numaralı Green Prince girerken 2 boy gerisinde bu safkanın 9 numaralı Racing Bull, 7 numaralı Superstar'a, ortada Vincenzo, dışta Horoz Bey önlere sarkmaya çalışan isimler. İlk virajı 9 numaralı Racing Bull önde geçiyor. Fark 2 boy kadar. 1400 geçildiğinde 5 numaralı Green Prince ikincilikte. 2 boy kadar gerisinde dışta 2 numaralı Horoz Bey'i, içeride 7 numaralı Superstar'a, ortalarında 3 numaralı Vincenzo var. 4 boy gerisinde mücadele 11 numaralı Esoğlum 6.'lığa girerek katılmaya çalışıyor. Dışında 8 numaralı Intimidating Presence var. Bu tayların 4-5 boy gerilerinde 1 numaralı Çapraz, dışarıda 10 numaralı Evin, daha sonra 4 numaralı Novzara. Onun 4 boy gerisinde 6 numaralı Real Grace sırasıyla taylar 1000'i geçti, 800'e doğru ilerliyor. 9 numaralı Racing Bull liderliğini koruyor. İkinciliğe 3 numaralı Vincenzo girdi. 2 boy geride Green Prince'in dışında 2 numaralı Horoz Bey'i dördüncülükte. Daha sonra 7 numaralı Superstar var içeride. 11 numaralı Esoğlum dışarıdan mücadeleye katılmaya çalışan taylardansa 10 numaralı Evin'i görüyorum ve Çapraz'la mücadeleye katılmaya çalışıyor. 9 numaralı Racing Bull önde, fark 2 boy kadar. İkinciliğe tekrar 5 numaralı Green Prince hamle yaptı. 2 boy kadar geride 1 numaralı Çapraz, şimdi üçüncülüğe giren isim. Bariyer dibinde 3 numaralı Vincenzo var. Taylar düzlüğe çıkarken Çapraz ikinciliğe girdi. 9 numaralı Racing Bull'a yaklaşıyor. 2 boy kadar Racing Bull önde. 1 numaralı Çapraz buralara kolay geldi. Bakalım bu kolaylığını son düzlükte liderliği almaya taşıyabilecek mi? Çapraz Racing Bull mücadelesi devam ediyor. Ortadan yüklenen 1 numaralı Çapraz geliyor. Liderliği alıyor. 4 boy geride Green Prince'in, dışarıdan Esoğlu'mun çabaları var ancak 1 numaralı Çapraz'ın artan temposu var. Fark açmaya başlıyor. En dıştan 11 numaralı Esoğlu'mun sprinti gayet kuvvetli. Ancak Çapraz'ı yakalamaya yetebilecek mi bakalım. Çapraz 4 boy önde ve koşuyu 1 numaralı Çapraz kazanıyor. 11 numaralı Esoğlum ikinci, 5 numaralı Green Prince ve 6 numaralı Real Grace üçüncülük için aynı yakın geçtiler. 4 numaralı Novzara ise 5. oldu. Diyarbakır'da 3. koşuyu 1 numarayla start alan Çapraz Abdullah Çankaya ile kazandı.